Anneler Günü. Bir gün Mina annesine bir sürpriz hazırlayacakmış. Çünkü bugün Anneler Günüymüş. Mina ne yapacağına karar verememiş. Evin her yerini gezmiş. Odaya girip dolaba bakmış. Plastik bir tel ve ucuna takılı bir boncuk görmüş. Eline almış, incelemiş ve o boncuğu diğer uçla birleştirmiş ve yuvarlak bir hale getirmiş. Mina'nın aklına çok güzel bir fikir gelmiş. Elindeki yuvarlağı Anneler Günü hediyesi yapmak istemiş. Artık zaman gelmiş. Mina annesinin yanına gidip demiş ki, "Anneler Günün kutlu olsun anne." Annesine yaptığı yüzüğü vermiş. Annesi çok mutlu olmuş. Mutlu mesut hayatlarına devam etmişler.